Ciddi söylüyorum, bir dene derim. Uygulama tamamen ücretsiz, reklam yok, kimseyi davet etmene gerek yok.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Brainrot Merge devam ediyoruz.
Kayıt oynuyorsun, kazanırsın.
Dur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Burada bak bu oyunu ben çok sevdim. Yani indirmiştim.
Boneca Ambalabu.
Yani güzel bir oyun. Şimdi gelin şunlara bak.
Burr baloni lulilolli.
Burbaloni Rulinovni çıktı arkadaşlar.
Lirili larila.
Lirili Larila. Tamam, şimdi bu Brainrot kartlarını çok seviyorum.
Bananita dolfinita.
Normalde ben çok şuraya kadar yapmıştım arkadaşlar, yarısına kadar. Ama sonra sıfırladım. Bitti. Neyse, Ballerina Dolfinita.
Lirili larila.
Şöyle bir tane Cappuccino
Cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino tane attım. Tamam.
Cappuccino assassino.
Assassino geldi.
Boneca Ambalabu.
Monica Balabı tamam. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Oo.
Burr baloni lulilolli.
Burbaloni Lovely. Lan ne oldu? Şimdi şöyle geçelim. Şurayı istediği de şunu atalım. Tamam.
Burr baloni lulilolli.
Burbaloni Lovely çıktı. Tam Monica Ambalabo çıktı.
Boneca Ambalabu. Bananita dolfinita.
Tam böyle Ballerina Dolfinita atalım. O Trulleri ve Trulicina çıktı arkadaşlar.
Trulimero trulicina.
Arkadaşlar lütfen söylediğim o dalga geçmeyin.
Trulimero trulicina.
Tam Trulimero Trulicina çıktı arkadaşlar. Azıcık öksürüyorum.
Bananita dolfinita.
Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar tam devam edelim. Şunu ayırmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani birleştirmeye çalışacağız. Trulimero Trulici. Ayı böyle şey yapacağız.
Trulimero trulicina.
Aa, 3 tane oldu. Pardon. Şimdi geçelim, şunu kuralım.
Burr baloni lulilolli.
Lan oğlum.
Tamam. Şimdi bir tanesini buldum arkadaşlar. Bundan bir tane alacağım arkadaşlar. O yüzden bekleyeceğim. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi bak şunu şöyle yapacağım.
Cappuccino assassino!
Arkadaşlar bu niye olmadı? Aa dur şunu sallayacağım arkadaşlar.
Tung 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 sahur!
Arkadaşlar oldu. Ela tuk tuk arkadaşlar tuk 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 sahur aldık. Yani pardon bir şey dedim. Tuk tuk sahur aldık. Tamam. Şimdi şöyle cappuccino assassino. Ah lan tablet. Arkadaşlar tablet biraz kırık. Yani biraz değil bayağı kırık. Ama zaten başka bir kişiye verecek. O yüzden yani yeni bir tabletim olabilir. Sonra o ki tamir eder. İşte bana yani tamir olmazsa bana geri yani başka bir tablet verecek. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi bak şuradaki ne? O Lililerle aldık.
Lirili larila.
Şimdi bir tane balerina dolfini alayım.
Lirili larila.
Tamam. Şöyle yapalım. Atayım. Ha tamam. Şöyle yapalım.
Bananita dolfinita.
Balerina dolfinita. Tamam. O Trulimero Trulicino'muz oldu arkadaşlar.
Trulimero trulicina.
Şu başka Trulimero Trulicino'yu birleştirirsek arkadaşlar tuk tuk sarımız oluyor. Diğer tuk tuk sarımız. Tabii şimdi de balerina cappuccino'muz oluyor. Bir kere yapmıştım ben oyunu. İndirdiğimde o balerina cappuccino gelmişti. Neyse atalım şunu. Boneca Malabu'yu şuraya atalım. Tam balerina Dolfinita'yı. O Trulimero Trulicino'muz oldu arkadaşlar.
Trulimero trulicina.
Arkadaşlar yine reklam çıktı. Tamam arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şuraya geldik. Tamam Lililerle yaptık.
Lirili larila. Bur baloni lulilol.
Tam balonun Lili Love'ını aldık. Şimdi şuradan bir tane atalım. Yani yer yok. Aa tuttu.
Tung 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 sahur.
Ve arkadaşlar balerina cappuccino'muz oldu.
Ballerina cappuccina.
Balerina cappuccino aldık. Tam devam edelim.
Boneca ambalabu.
Tam Boneca Malabu yaptık. Tam iyi değil. Bu çok iyi ya. Bir daha yaparız inşallah. Attım. Gitti valla. Şuradan gitseydi iyiydi.
Lirili larila.
Alirilerimiz oldu.
Tamam şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar yine reklam çıktı.
Finita.
Tamam arkadaşlar, şimdiden devam edelim bir oyunumuza. Tamam.
Burbaloni lulilolli.
Baloni Lori Lovely yaptık. Ha tamam, Lirila.
Lirili larila.
Lila'yı da Lila'yı da severim yani.
Boneca ambalabu.
Tam Monica Malabu yaptık. Yani iyi değil. Aa, şimdi şunu şuraya atalım.
Lirili larila.
Lila yaptık. Nereye atsam şuraya atayım. Aa, bunu atabiliriz.
Bananita dolfinita.
Tamam şuraya atalım çünkü yer yok sadece. Bunu şuraya atabiliriz.
Burbaloni lulilolli.
Tamam şuraya yeri var ya.
Bananita dolfinita.
Şuraya atayım. Gelmedi. A, B, T, B. Tamam şuraya attık.
Trulimero trulicina.
Aa, şimdi arkadaşlar yine reklam çıktı. Özür dilerim, bay bay. Tamam arkadaşlar, oyunumuza tekrardan devam edelim.
Lirili larila.
Tamam Lili Lila Lila yaptık. Tamam şimdi şurada Cappuccino Assassino yapalım.
Boneca ambalabu.
Bir daha bonik. Lan yanlış yere attım. Tamam şimdi şuraya atalım bunu.
Bananita dolfinita.
Tamam Lili Lila Lila.
Lirili larila.
Tamam şuraya atayım bunu. Çünkü şuraya başka Lili Lila Lila getirdim. Bonika malı bu. Tamam.
Burbaloni lulilolli.
Kurbanın Lili Lili Lovely.
Boneca ambalabu.
Şimdi şunu şöyle atalım. Aa dur, bunu böyle atabilirim.
Cappuccino assassino!
Tam Cappuccino Assassino oldu. Arkadaşlar yine reklam çıktı, özür dilerim bazı. Arkadaşlar biraz daha devam edelim. Bu video 12 dakika falan sürecek. Yani belki 12 dakika sürer. Şimdi şuradan hemen Boneca Malabu yapalım.
Boneca ambalabu.
Boneca Malabu. Bunu atıyorum, bir yere atabiliriz. Bunu da şuraya atak. Aa, bir tane daha Cappuccino Assassino.
Cappuccino assassino!
Oo.
Trulimero trulicina.
Trulimero Trulicina yaptık.
Lirili larila.
Tam Lili Lila ile yaptık. Şimdi şuradan gelelim, şuraya atalım. Şuraya atalım. Daha şuraya atalım bunları.
Bananita dolfinita.
Tamam Bananita Dolfinita attık. Cappuccino Assassino'yu buraya atalım.
Burbaloni lulilolli.
Lolli.
Bunu da buraya atalım. Oha, tuk tuk sarımız oldu.
Tung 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 sahur.
Çok güzel. Arkadaşlar bir de çıktı reklam, özür dilerim. Arkadaşlar oyunumuza devam edelim. Şimdi bir tane şuradan Kurban Lili
Burr baloni lulilolli. Bananita dolfinita.
Bananita Dolfinita atalım. Ben şunu atalım.
Bananita dolfinita.
Bananita Dolfinita aldık. Dur bir ses açayım. Dur bir. Şimdi şöyle. Dur biraz ne oldu? Şunu da şöyle atalım şuraya.
Cappuccino assassino.
Tam cappuccino assassino'muz oldu.
Bananita dolfinita.
Tamam. Şuradan devam edelim. Atayım şunu şöyle. Oo!
Trulimero trulicina.
Trilibero Trulicino'muz oldu. Arkadaşlar yine reklam çıktı pardon. Arkadaşlar şimdi tekrardan oyunumuza geçelim.
Boneca ambalabu.
Şöyle bir.
Burr baloni lulilolli.
Hadi ya şunu bir şöyle atalım bunu da. Atayım.
Lirili larila.
Lili oldu. O tuttu.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar bak. Bombardino krokodil aldık.
Bombardiro tung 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 sahur.
Oha. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Bombardino krokodilo. Oyunu ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hatta bu arkadaşlar 15 dakika veya 13 dakika sürer. 13 dakika yaparım arkadaşlar. Bombardino krokodilo'muz oldu. Hepsi ne yapmıştık ya biz? Neyse bu videoyu bitince izletirim. Arkadaşlar yine reklam çıktı.
Burr baloni lulilolli.
Arkadaşlar ve tamam, oyuna tekrar geçelim. Şimdi Monica ama bu. Bunu buraya atabiliriz.
Bananita dolfinita.
Şimdi şunu şuraya atalım olacak.
Burr baloni lulilolli.
Şimdi arkadaşlar iki tane. Bu arkadaşlar bu Bombardino Krokodilo nasıl oldu diye sorarsanız.
Cappuccino assassino.
Çünkü arkadaşlar iki tane balerina kapuçun birleşmesiyle oldu bunlar. Yani bu.
Bu ne next?
Lirili larila.
Ha, geliyor.
Bananita dolfinita.
Şimdi şunu atalım. Aa ya yeter ya. Tamam arkadaşlar. Son bir dakika kaldı videonun bitmesine. Onu bile söyledim yani. Neyse.
Boneca ambalabu.
Boneca Ambalabı yaptık. O Trulimero Trulicina yaptık.
Trulimero trulicina.
Güzel. Şimdi şunu atalım böyle.
Cappuccino assassino.
Attım.
Boneca ambalabu.
Boneca Ambalabu. Bunu şuraya atayım.
Bananita dolfinita.
Şu puanı 1453'den bayağı bir 2000 falan yapmalıyız. Şimdi şöyle içelim. Tekrar atayım bunu buraya.
Lirili larila.
Lirili yaptık. Şunu şöyle atayım. Yes oldu.
Burr baloni lulilolli.
Neyse geçelim. Arkadaşlar dakikamız maalesef bitmiş. O yüzden görüşürüz. Size 23 30 saniye falan ayırdım. Yani 20'lerde falan şöyle. Neyse hadi bay bay.